Aydın'ın Didim ilçesinin C H P'li belediye başkanı Mümin Kamacı'ya seks kasetiyle şantaj yapıldığı iddiasıyla jandarma aralarında Akbük Belediye Başkanı Mehmet Erçin Sandalcı ve C H P'li bazı eski yöneticilerin de bulunduğu kişilere yönelik operasyon düzenledi. Gözaltına alınan olmazken şüphelilerin bilgisayar kasalarına incelemek üzere el konuldu. Didim Belediye Başkanı Mümin Kamacı gizlice çekilmiş seks kasetiyle kendisine şantaj yapıldığını ileri sürüp otuz Aralık'ta savcılığa suç duyurusunda bulundu. Bunun üzerine Akbük İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından savcılığın talimatıyla C H P'li Akbük Belediye Başkanı Mehmet Erçin Sandalcı ile daha önce Aydın Milletvekili için aday olan ancak seçilemeyen diğeri ise Didim İlçe Teşkilatı Başkanlığı yapan C H P'li eski yöneticinin de aralarında bulunduğu bazı kişilere yönelik öğle saatlerinde eş zamanlı operasyon düzenlendi. Didim ve Akbük beldesindeki on bir ayrı adres ile Akbük Belediyesi'ne düzenlenen operasyonlarda gözaltına alınan olmazken şüphelilerin bilgisayar kasalarına incelemek üzere el konuldu. Jandarmanın Akbük Belediye Başkanı Sandalcı'nın ev ve ofisi ile kayınbiraderi T B'nin de evinde de arama yapıldı. Operasyon sırasında Başkan Sandalcı'nın Ankara'da olduğu öğrenildi.